Her gece, her gece, her gece, her gece, her gece, her gece.
Don't Tower on the
Gece üstüme geldi bu duvarlar hep sen yanımda yoktun, yoktun. Telefonumda koptu, koptu. Niyeyse her gün içerdim, viskiden alırdım yudumları birer birer. Kafamda dönerdi dünya, kafamda dönerdi dünya. Anlatamam sana hisleri. Gece üstüme geldi bu duvarlar hep sen yanımda yoktun, yoktun. Telefonumda koptu, koptu. Niyeyse her gün içerdim, viskiden alırdım yudumları birer birer. Kafamda dönerdi dünya, kafamda dönerdi dünya. Anlatamam sana hisleri. Bu gece beraber olacağız demiştim sana ben. Daha fazlası için bana ver. Tutamam hislerimi, karar ver. Heyecanla tutamadım elimi. Önemli değil mekan ve de saati, daha etkili yapar seni bikini. Alamadım hiç bir türlü hevesimi. Bu gece daha hızlısın eskisinden, geri dönemem. Anahtarı bana ver, sıkamayalım biz bu otelden. Daha güzelsin sanki yaparken adını bile sormadım ama yerini bilirim. Hep kururum gece saati, dışarıda herkes bizi, herkes bizi konuşurken. Bu gece daha hızlısın eskisinden, geri dönemem. Anahtarı bana ver, sıkamayalım biz bu otelden. Daha güzelsin sanki yaparken adını bile sormadım ama yerini bilirim. Hep kururum gece saati, dışarıda herkes bizi, herkes bizi konuşurken. Her gece, her gece, aya. Gece üstüme geldi bu duvarlar hep sen yanımda yoktun, yoktun. Telefonum da koptu, koptu, telefonum da koptu. Gece üstüme geldi bu duvarlar hep sen yanımda yoktun, yoktun. Telefonum da koptu, koptu. Niyeyse her gün içerdim, viskini alırdım yudumları birer birer. Kafamda dönerdi dünya, kafamda dönerdi dünya. Anlatamam sana hisleri.